Edirne'nin meşhur tava ciğerinin UNESCO'ya girmesi için çalışma başlatılması kentteki ciğercileri sevindirdi. İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü Edirne Valiliği öncülüğünde başlattığı projeyle Osmanlı Saray Mutfağı lezzetlerini dünya çapında tanıtacak. Türkiye'nin önde gelen şefleriyle hazırlanacak proje kapsamında tava ciğerin UNESCO'da yerini alması hedefleniyor. Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğer Kalite Koruma Derneği Başkanı Bahri Dinar, tava ciğerinin saray mutfağının önde gelen lezzetlerinin başında geldiğini, doğranmasından pişirilmesine ve sunumuna kadar geçen her sürecin Edirne'ye özgü coğrafi işaret almış olduğunu kaydetti. Yöresel yiyecekler arasında en çok tanınan yiyeceklerden birinin Edirne'nin meşhur tava ciğeri olduğunu söyleyen Dinar, Edirneli ciğercilerin çok sevinçli olduğunu ifade etti.
Vallahi biz çok sevinçliyiz. Yani Edirne tava ciğerinin böyle güzel bir yöresel yiyeceğin, tabii ki tescilli bir yöresel yiyeceğin, kendi coğrafi işaretini al- almış olan bir yöresel yiyeceğin e, UNESCO'ya girmesi bizi çok sevindirecektir. Bu yolculuk hayırlısı olsun diyoruz. Çok iyi bir yolculuk. Çok da geç kalınmış bir yolculuk aslında. Çünkü bu dünyada artık yöresel yiyecekler içerisinde en çok tanınan yöresel yiyecek tava ciğer. Ve doğranmasıyla, pişirilmesiyle, etiyle, tavasıyla, bıçağıyla, her şeyiyle coğrafi işaret altına almış. Yani hepsi Edirne. O yüzden e, bizim bu yolculukta biraz daha hızlı gitmemiz gerekiyor. Yetkililere şimdiden teşekkür ediyorum böyle bir şeye kalkıştıkları.